Spike harika. Mücevherli kek yapar. Ben tabii ki. Taşlarımı saklarım. Lezzetli kek için. Sen ne ötüyorsun? Evet, çok lezzetliler. Bir varlar ve bir yoklar. Mücevher kekini böyle yap. Biraz taş karıştır sonra pişir. Tam ağzıma layık. Tam. Mücevherlerime ne oldu? Mücevherlerime ne oldu? Bu kap doluydu. Şimdi boş. Yani biri onları almış. Kim mi? Ben de onu soruyorum. Kim? Taşlarımı kim aldı? Ah, tabii ki ben. Bu kek çok lezzetli olacaktı. Neden? Neden? Hı? Neden?
My little pony, my little pony. Ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Hiç mücevherim yok, kekim de yok. Ben üzgün bir ejderhayım ve mücevher...
Bakıcı Spike.
Değil mi?
Oh, olamaz. Ben umarım hiçbir şeyi bölmemişimdir.
Pişmeyecek bir kekim var.
Oh, affedersin. Kötü bir zamanmış.
Şaka yaptım, hadi anlat.
Prenses Cadence yarınki Kristal Krallık ziyareti sırasında Equestria oyunlarının birincisini karşılamamızı rica etti.
Hepsini biliyorum. Karşılamada benim ne işim var ki?
Oh, ne düşündüğünü biliyorum. Tabii ki davet edilmediğine üzülmüşsündür. Ben de senden iyilik istiyorum. Muhtemelen zaten hayır diyecektin. Karşılığında sana ufak bir mücevher önermeliydim.
Ne dedin?
Aa! Aa, sadece bu taşım var.
Bu gerçekten de büyük. Kocaman, nefis ve kekimin üstüne çok yakışacak.
Yani yapacak mısın?
Evet, tabii.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ben yokken Angel'a bakacaksın. Yarın salı, yani kuyruk kabartma günü. İyi görünmeye çok dikkat eder.
Bekle, ne? Nasıl yani? Ona mı bakacağım?
Aa, evet. Ama sorun olacaksa başka birinden rica edebilirim.
Mücevher konusunda anlaşmıştık. Yani...
Aa, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Angel, heyecanlısın öyle değil mi? Yarın görüşürüz.
Biliyor musun? Bakılması gereken hayvanı olan tek pony o değil. Demek istediğim, Fluttershy siz Kristal Krallık'tayken sevgili dostunun yalnız kalmasını istemiyorsa belki de bunu bir düşünmelisiniz.
<laughs> Tenko kabarık tavşana benzemez. Kendine bakabilir. Hı? O güçlü, korkusuz ve gerçekten beceriklidir. Hı? Pekala, ona bakabilirsin çünkü Tank'in uçuş çalışması var ve ben yokken kaytarmamasına dikkat edilmeli.
Oo.
Ay. Çünkü ikimiz de işimize bağlıyız.
Tamam, her neyse.
Evet, daha da önemlisi Opal her 36,5 dakikada bir yemek yer. Baştan ayağa ipek fırçayla fırçala ve minderinin ortasını kabart. Böyle seviyor. Oda sıcaklığı tam 27,5 derece olmalı. Sadece böyle uyuyabilir. Ve çok güzel. Yardımın için sağ ol ve kolay gelsin.
Sanırım ejderha karşılığında ufak bir hediye bekliyordu.
Bunu bana veren poninin kendisi kadar güzel bir şey.
Senin hayvan bakıcılığı yapman gerekmiyor mu? Tank'in tembelliğe karşı... Ay.
Hayvan bakıcılığı. Evet, hemen başlıyorum. Üçü gitti, üçü kaldı. Bekle, böyle mi söyledin Gami? Hı hı. Bunu Pinkie Pie'ye sormam gerekiyor.
Sor bana, sor bana.
Durma, sor ona.
Hı? Tabii ki. Bir kek daha yiyebilirsin.
Hı? Hı hı. Aa, evet. Neden öyle söylemedin? Hemen daha büyük bir havuz alacağım.
Gami şey söyleyecekti.
Yeni binici pantolonu mu istiyorsun? Tırnaklarına yeni bir şekil mi? Dişlerini iki kez mi temizlememi istiyorsun? <laughs>
Bence Gami biraz Spike zamanı geçirmek istediğini söyleyecekti.
Kim istemez ki? Spike zamanı harikadır.
Ancak pahalıya patlar.
Sadece başlık takmanın daha iyi olacağını söylüyorum. Uçan bir kaplumbağa ile birden fazla kez çarpışmak istemezsin.
Bu tam 1000 karatlık saf lezzet. Harika.
Anlaşılan bugün hayvan bakım günündesin Spike. Söylediğin gibi Fiona ile oyun oynayabileceksin, öyle değil mi? Egzersizlerini yapmazsa huysuzlanabilir.
Egzersiz olur tabii.
Davetli listesinde hayvanlar yoktu.
Bu yüzden onları Spike'a bırakıyoruz. Bizim için hayvanlarımıza bakacak.
Oo, sahi mi?
Üzgünüm geciktim. Şaşkın tavşan fırçasını saklamış. Kuyruğunu fırçalamayı unutma. Yoksa yeterince kabarık olmaz.
Hadi kızlar, treni kaçıracağız. Yola koyulmalıyız. Küçük küçük küçük, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Hayır hayır. Kesinlikle ben daha çok seviyorum.
Küçük küçük küçük.
Ben daha çok seviyorum. Ben daha çok seviyorum.
Oo, inan bana iyi geçecek. Haftaya kuyruğunu 2 kez kabartacağım. 3 olsa?
Ah, biliyorum, burası 27.3 derece. Spike, ona iyi bak olur mu?
Tamamdır. Şu öten ufak dostun için ne yapacaksın? Ona da bakmamı isteyeceksindir herhalde, değil mi?
Çok iyi olurdu. Peki yapabileceğine emin misin?
Ha, hadi ama. Tabii hallederim. Ama aramızda kalsın. Öncelik her zaman ödeme yapan müşterilerimin olur.
Bunu yapabileceğine eminsin değil mi?
Tabii ki. Yapamayacak olsam kabul etmezdim. Çocuk oyuncağı. Çocuk demişken yapmam gereken ufak bir şey var.
Evet, bir ev dolusu hayvana bakmak gibi.
Aa, evet, ben de ondan bahsediyordum. Rahat ol. Kristal Krallık'taki karşılamaya git. Her şey Spike'ın kontrolü altında. Aa, oh. Aa. Pekala dostlarım, herkes toplansın.
6 tanesiniz ama benim önümde yalnızca bir tane var. Neredesiniz? Ah, 2 oldu. Size toplanın dedim. Ben Spike, patronunuzum, tamam mı? 1, 2, 3. Evet. Hadi dördüncü. 1, 2, 3, 4, 5. Kim eksik? Angel. Sadece mücevher istemiştim. Koca nefis mücevher. Şimdi elimde ne var? Bir kayıp tavşan ve...
Ah, küçük kabarık Angel Bunnykins. Ne tatlısın sen. Tüylerinin doğal kabarıklığı ne kadar güzel.
<laughs>
Hayatında hiç Angel'dan daha tatlı bir şey gördün mü sen?
Bak, benimle olmak istemiyorsun. Ben de mücevherli kek yemek yerine peşinden koşturmak istemem. Beni izlersen sorunlarımızı çözebiliriz. Yani ona ben bakmalıyım ama o kadar iyi bakıyorsunuz ki belki de yerime siz bakabilirsiniz aslında, olur mu?
İsterdik ama bugün planlanmış önemli adaylık işimiz var.
Çok önemli. Bugün gök dalışı sevimli işaretlerimizi alacağız.
Ha!
Peki, sanırım başka planlarınız var. Sadece tavşan bakıcılığı sevimli işareti size çok yakışırdı diyecektim.
Tavşan bakıcılığı sevimli işareti. Bu inanılmaz olurdu.
Bizi sevmiş gibi duruyor.
Hem zaten bu gök dalışı olayını nasıl yapacağımızı bir türlü anlamamıştık.
Biliyor musunuz, bu ufaklıklardan ayrılmak çok zor olsa da bence hepsiyle siz ilgilenmelisiniz. Bana kalırsa ne kadar hayvan bakarsanız bakıcılık sevimli işaretine o kadar yaklaşırsınız. Öyle değil mi? Yani öyle değil mi?
Tabii.
Evet.
Bekle. Uslu durdukları için ödül vermezsek nasıl bakacağız?
Yorulduklarında yatmaları gerek.
Oyuncak, oyuncak gerek.
Birkaç saat sürecek. Saydıklarınıza ihtiyaçları yok, merak etmeyin.
Bize bir şey vermen gerekiyor. Güzel bir taş her şeyi hallederdi.
Taşlarla ne işim olabilir ki?
Applejack'in Viyano'ya bakman için sana değerli taş verdiğini biliyorum. Kısacası
Belli ki burada kimse aç, zavallı bir ejderhaya yardımdan sevimli işaret falan kazanmıyor. Alın ya da gidin.
alıyoruz.
Bir miktar un ve biraz şekerle 5 nefis mücevheri ekle.
Ama bu pembe tüyler gözlerine çok yakıştı.
Ah, o kuşa biraz renk iyi giderdi.
Tank'in kafasını gören var mı? Kafası nerede?
Kaplumbağaya ne yaptınız?
Ha, bunu yapabildiğini unutmuşum.
Evet, hayvan bakıcılığı sevimli işaretlerimizi alamayacağız.
Hayvan fırçalama sevimli işaretlerimiz de muhtemelen yakında çıkmayacak.
Pekala, toplayın. Verdiğim taşı da geri alabilirim.
Üzgünüm, artık bizde değil.
Ne? Neden?
Büyük boy hayvan fön makinesini nasıl aldık sanıyorsun?
Oh.
Zekora gerekeni biliyor. Etrafında dolaşan şu kötü hava için.
Ben bir kafes ve büyük bir kilit düşünüyorum.
Zekora kötüyü halledebilir. Yaparsan söylediğimi.
Sahi mi?
Görevimi yapmam için mücevherin gerek bana.
Nereye gidiyorsun?
Sen mücevherleri istiyorsun. Açgözlü bir ejderha en kötüsüdür.
Çok az kaldı. Bu hayvanlara iyi bakıyorum. Bu işten kurtulmak için ne yapmalıyım? Ama bu aramızda kalacak değil mi? Hiç kimse tek kelime öğrenmeyecek.
Neyi öğrenmeyecek acaba?
Önemli olsa iyi olur.
Herkes binsin.
Angel.
Üzgünüm, hayvanların hepsini trene alamam. Ne biletleri var ne de sahipleri.
Sadece bir dakikalığına binip tavşanı alıp ineceğim. Söz veriyorum.
Ha, aynı hikaye. Sahibi yoksa binmek de yok.
Gök dalışı sevimli işareti.
3 pony yeter mi?
En azından hazinemden geriye iki büyük mücevherim kaldı.
Kristal Krallık yolcuları binsin.
Kristal Krallık mı? Kristal Krallığı hep görmek istemişimdir.
Keşke iyi giyinseydim ama. Kristal Krallık yaşasın.
Gerçekten gitmiyoruz. O tavşanı almak için trene bindik ve alınca ineceğiz.
Ne?
Bu haksızlık.
İşte orada.
Sonraki durak Kristal Krallık.
Hayır, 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 hayır.
Kristal Krallık soğuk olur diye düşünüyorsun ama olmadığını duydum. Gerçekten de sıcak bir yermiş.
Duvarlarda kristal midir? Belki içi görünüyordur. Öyle olduklarını düşünsenize.
Alın. Hadi alın.
Ne kadar da güzel.
Fırsatınız varken bakın çünkü Ponyville'e dönene kadar inmeyeceğiz.
Hiç yolu yok. Asla. Bunca yolu Kristal Krallığı görmeden dönmek için gelmedik buraya.
Bu ejderhayı hiç kimse geçemez.
Bizi buna zorlama sakın.
Yapamazsın. <laughs> Au! Olamaz.
Vay canına. Sadece vay canına.
Bu muhteşem.
Şşt, oradalar. Tavşan orada. Lütfen, lütfen, lütfen sakın oraya gitme. Ha, kuyruğunu kabartırım. Eğer durursan kabartır, kıvırır, toplarım. Ne istiyorsun? Ne istersen yaparım.
Buna inanamıyorum.
Herkes binsin.
Sen benimle geliyorsun. Başardık.
Ama sarayı göremedik.
Bence bu vagon boş.
Bu tarafa geliyorlar. Herkes saklansın.
Daha iyi bir çözüm olmalı.
Şşt. Oturmayın, oturmayın.
Ayaklarım inliyor.
Siz de duydunuz mu? Gerçekten inledi.
Aa, keşke Spike da bunu görebilseydi. Burada çok eğlenirdi.
Evde hayvanlara bakarken çok daha fazla eğlendiğine eminim.
Sizce altından kalkıyor mudur?
Sakin ve rahat olabilirse eminim başlarında iyi iş çıkarıyordur.
Tamam tavşan. İstediğini yap. Bunu hak ettim. Seni yok saydım. Başka birine vermeye çalıştım. Yapmam gereken o saçma şeylerin hiçbirini yapmadım. Seni hiç düşünmedim bile. Hiçbirinizi. Ben mücevherleri istedim. Umarım beni bir gün affedersiniz. Sahi mi? Ah, harika. Her şeyi belli eden ben olacağım. Onu nereden?
Siz de duydunuz mu? Fiona'nın karnını kaşımak için sabırsızlanıyorum. Onu özledim.
Ovlivicious'ı görmek için sabırsızlanıyorum.
Merhaba. Sizi istasyonda karşılayalım dedik.
Kristal Krallığı o kadar çok duyduk ki hediyeli kristal kar küreleri getirdiniz mi diye merak ettik.
Sen kar kürelerini nereden biliyorsun?
Aa, tahmin ettim.
Kabul etmeliyim Spike. Hayvanlara çok iyi bakmışsın.
Oh Spike, Angel müthiş görünüyor. Kuyruğunu çok güzel kabartmışsın.
Evet, artık anlaşıyoruz. Kim olduğunu biliyorsun.
Ne dersin? Mücevherli pasta yapalım mı? 6 katlı mücevher pastası nefis olur.
Evet, doğru. Gerçekten öyle olur. Neden?